Öğrenci İşlerim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size burs başvurusu yaparken nelere dikkat edeceğinizi, nasıl başvuru yapacağınızı sekiz maddede anlatacağım. Videonun sonunda sizin için üç adet bonusumuz olacak. Bize en çok gelen sorular ile ilgili çok önemli cevapları ve acayip özel tüyoları vereceğiz. Sakın kaçırmayın. Anlatacağım sekiz maddeyi kağıt kalem alıp mümkünse not alırsanız size çok faydalı olacağından eminim. Bu tarz bilgilendirici videoların devamı için videomuza şimdiden beğeni atmayı unutmayın ve bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. E haydi başlayalım öyleyse. Arkadaşlar, burs başvurusunda ilk yapacağımız şey şartlarını dikkatle incelemek. Başvuru yapacağımız kurumun kime burs verdiğini, kime öncelik verdiğini bilelim. Sadece belli üniversitelere, fakültelere mi veriyor? Not ortalaması şartı arıyor mu? Burs karşılıksız mı? Hepsini öğrenelim. Yani burs bize uygun mu anlayalım. Başvuru şartlarını kurumların internet sitesinde ve ayrıca öğrenci işlerim nokta com'da bulabilirsiniz. Kafanıza takılan soruları aşağıya, sitenin yorum kısmına ve sosyal medya hesaplarımıza sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Başvuru şartları önemli dedik. İşte bunları doğrulayacak öğrenci belgesi, transkript yani not ortalamasını gösteren belge, maddi durumunuza dair evraklar isteyebilir kurumlar. Bunların çoğunu e-devletten indirebileceğinizi unutmayın. Ama kurum ıslak imzalı isterse de şansınızı zorlamayın. Kurum nasıl istiyorsa belgeleri öyle sunun. Daha yeni üniversiteyi kazandıysanız öğrenci belgeniz ve transkriptiniz olmaz zaten elinizde. Kazandığınıza dair Ö S Y M belgesi yeterli olur. Belgeler okunaklı ve beyanlarınızı doğrular nitelikte olmalı. Bir burs için yüzlerce, binlerce kişinin başvuru yaptığını, eksik belgeli başvuruların kabul edilmeyeceğini unutmayın. Karışık kuruşuk okunaksız belgeler göndermeyin. Gelelim üçüncü maddemize. Şartlarınızın uyduğu bursu bulduğunuzda başvuru tarihlerine dikkat edin. Başvuru ne zaman alınıyor, nasıl alınıyor, postayla mı, internetten mi, elden mi? Bunlar çok önemli. Belgeleri nasıl bulacağım, posta kaç günde gidecek hepsini düşünün. Yani başvurunuzu programlayın. Başvuruyu geç ya da erken yaparsanız şartlarınız uysa bile değerlendirme dışı kalır, bursu alamazsınız. Bizi Instagram'da takip ederek ya da Telegram kanalımıza abone olarak burslar başladığı an ve an haberdar olabilirsiniz. Kurumlar online başvuru ya da fiziki form isteyebilir. Bunları internet sitelerinde bulabilir. Bizzat kurumdan da almanız gerekebilir. Formları eksiksiz ve doğru doldurun. Burs için referans kişi istenmekteyse bunun boşuna olmadığını unutmayın. Mutlaka yazın. Fotoğraf isteniyorsa üşenmeyin, yapıştırın. Online formları masaüstü bilgisayardan doldurmaya çalışın. Cep telefonu ile doldurulması hataların oluşmasına, eksik alan kalmasına sebep olabilir. Bu formları bilgisayarınıza indirmeyi ve çıktı almayı unutmayın. Sonra lazım olabilirler. Bize en çok gelen sorulardan biri istenilen bilgileri vermenin ne kadar güvenli olduğu hakkında. Bu konuda Açıklamayı videonun sonunda bonus bölümünde yapacağım. Başvuru sırasında vereceğiniz bilgilerin doğruluğu çok önemli. Bu da beşinci madde arkadaşlar. Vereceğiniz bilgileri daha sonra belgelerle desteklemeniz gerekecek. Size karşılıksız burs veren kurumların sizden samimiyet ve dürüstlük beklemeleri kadar doğal bir şey olamaz. Örnek olarak online formda başvuru yaptınız ve başvuruda üç kardeşim var diye attınız. Sonra sizden belge istendiğinde doğru olmadığı ortaya çıkarsa boşuna başvuru yapmış olursunuz. Bilgilerinizi doğru verin, sallamayın. Eğer burs almak için öncelik taşıdığını düşündüğünüz bir durumunuz varsa bunu formun ilgili alanında mutlaka belirtin. Formda böyle bir alan yoksa da bu durumunuzu kuruma bildirmekten çekinmeyin. Kalabalık bir ailenin çocuğu olmanız, fiziksel engelinizin olması, şehit gazi çocuğu olmanız gibi şeyleri başvuruda mutlaka yazın, belgelerini sunun. Ayrıca eğitim hayatınızdaki başarılarınızı, katıldığınız eğitimleri niye saklayasınız ki? Bunları da bildirmeyi unutmayın. Burs veren kurumlar başarılı ve maddi imkansızlık içindeki öğrencilere burs vermeyi tercih eder. Başvuru sırasında istenmese bile hedeflerinizi, vizyonunuzu, neden desteklenmeniz gerektiğini belirtir bir metin yazın. Maddi imkansızlık içinde bulunduğunuzu belirtir bir yazı değerlendirmelerde sizi öne çıkarabilir. Ancak çok da abartmayın. Önemli olan samimi olmanız ve kriterleri karşıladığınızı göstermeniz. Burs veren kurumun gerekirse sizi mülakata çağırmak, belge istemek ama her şeyden önemlisi burs alacağınızı bildirmek üzere iletişim bilgilerinize ihtiyaç duyduğunu unutmayın. İletişim ile ilgili tüm bilgileri doldurun. Kurumların size ulaşmasına imkan tanıyın. Kontrol etmediğiniz mailleri, kullanmadığınız telefon numaralarını vermeyin. Bu arada burslar hakkında en sık sorulan sorular ile ilgili videomuzu da izlemeyi ihmal etmeyin. Linkini buraya bıraktım. Çok faydasını göreceksiniz. Şimdi gelelim bonuslarımıza. Bonus bir. Bize en çok gelen sorulardan biri başvuru sırasında istenilen bilgileri, mesela T C kimlik numaramızı vermemizin ne derece güvenli olduğu yönünde. Bu konuda başvuru yapacağınız kurumu öncesinde mutlaka araştırın. Kişisel bilgilerinizi sunacağınız kurumların kimler olduğunu öğrenin. Göndereceğiniz belgelerin üzerine burs başvurusu için kullanılabilir şeklinde açıklama yazabilirsiniz. Bonus iki. Başvuru sonuçlarını nasıl öğreneceğiz diye soruyorlar bize. Eğer başvuru yaptığınız kurumun sitesinde sonuçlar açıklanmışsa biz sizin için öğrenci işlerim nokta com sitesinde yayınlıyoruz. Sonuçları kaçırmamak için aşağıya bıraktığım Instagram hesabını ve Telegram kanalını takip ederek haberdar olabilirsiniz. Bazı vakıflar kazananlara kendileri ulaşmak istiyorlar ve sonuçları internet sitelerinde yayınlamayıp size mail ya da mesaj atıyorlar. Başvuru sırasında iletişim bilgilerinizi doğru verin. Kullanmadığınız mailleri vermeyin. Bir de internetten araştırmalarınızda burs haberlerinin ve bilgilerinin güncelliğinden emin olun. Yalan yanlış sitelerdeki haberlere aldanmayın. Burs vereceğim vaadiyle sizden para isteyenlere inanmayın. Ve nihayet bonus üç. Bu dönem sayenizde bir sürü bursa başvuru yaptım. Ama hangilerine yaptığımı unuttum. Nereden öğrenebilirim şeklinde sorular geliyor. Arkadaşlar, Bu sorunun cevabı bizde yok. Sitemizde bir sürü burs başvurusu var. Çoğu da online olunca doldurup doldurup geçince unutulabiliyor. Başvuru yaptığınız bursları bir zahmet not ediverin. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Bu sekiz kuralı takip ederek siz de burs başvurusu nasıl yapılır sorunuza cevap bulabilir, kabul edilme ihtimali yüksek, etkileyici başvurular yapabilirsiniz. Umarız burs sahibi olur, güle güle harcar, maddi olarak rahat bir şekilde eğitim hayatınızı sürdürürsünüz. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.